Herkese merhaba sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Aydın Hocanız. Geldik yepyeni bir videoyla karşıdayım sevgili gençler. Çarpanlara ayırmanın geldik ÖSYM tarzındaki ilk testini. Burada bizi bekleyen on bir tane güzel sorumuz var sevgili gençler. Birlikte çözmeye çalışacağız. Hadi başlayalım. Ama öncesinde senin ne yapman lazımdı? Abone olman lazımdı. Yani onu hatırlatmama gerek yok her seferinde. Sen de bu videoyu izliyorsan ve hala abone değilsen hızlı bir şekilde abone olup gelebilirsin. Hadi şimdi gel. Diyor ki ifadesinin sadeleştirilmiş biçimi aşağıdakilerden hangisidir? Sadeleştireceğiz bak. Hocam bak burada gözünüze çarpan hangisi? Bak şu ikisi. Pardon uzak çok gittik çok gittik. Şu ikisi. Hocam burada x kareyle ortak olduğu için x kare parantezini al. Hocam buradan x geldi. Diğer taraftan da eksi y olarak geldi. Harika. Hocam geldim şu ikisini de ortak parantezine aldım. Hangi paranteze? Y parantezine. Y parantezi hocam x geldi. Eksi y olarak geldi. Tamam. Hocam burada artık şunlar ortak olduğu için x eksi y parantezi alabilirim. Güzel yazayım. X eksi y parantezinde x kare artı y olarak geldi. Bölü aşağıda ne var? iki kare farkı var. Hocam x eksi y çarpı x artı y'dir. Doğru. Hocam bunlar gider. X kare artı dört bölü x artı y olarak gelir sevgili gençler. Cevabımız hangisi olur? X kare artı dört var mı şıklarda? Yanlış yaptık. X kare artı y burası. Özür. Şurası y, y. dört nereden geldi? Ben yanlış okudum burayı. X kare artı y bölü x artı y ifadesi gelmesi lazım. Yani cevabımızın A şıkkı olması gerekiyor. Anlaştık. Gel bakalım ikinci sorumuza. Olduğuna göre A değeri kaçtır? Hocam bak burada köklü sayıları zaten öğrenmiştik. Artık buradaki eşleniklerle işimiz var. Yani bunu bununla, bunu da bununla çarpmam lazım. Yani burası bir artı kök a ile genişletmem lazım. Buraya bir eksi kök a ile genişletmem lazım. Tamam, eyvallah. A ile çarptığım zaman a çarpı birden a artı a çarpı kök a'dan a kök a. Artı diyorum, geldim buraya. A çarpı birden a eksi a çarpı kök a'dan eksi a kök a olarak gelir. Hocam paydamız ne oldu? Orası önemli. Hocam birin karesi bir. Eksi kök a'nın karesi hocam a. Bu da kaça eşittir? dörde. Tamam, harika. Bunlar birbirini götürdü. Ne kaldı yukarıda? iki tane a. Eşittir diyorum. Buradaki ifade burayla çarpıyorum. İçler dışlar. Hocam oradan dört eksi dört a geldi. At bunu bu tarafa. altı a'mız dört ise a dediğim şey buradan dört bölü altıdır. Her tarafı ikiye böldüm. Cevabımızın iki bölü üç olarak gelmesi gerekiyor. Anlaştık? Harikasın. Geldim üçe. Diyor ki bize Levent bir haftalık tatilin ilk A gününde her gün B tane soru ve geriye kalan diğer günlerde ise her gün C tane soru çözmüştür. Levent'in tatil boyunca çözdüğü soru sayısının A B C türünden eşiti. Hmm. Bir haftada kaç gün var? yedi gün. Bu cepte. İlk A gün kaç tane soru çözmüş? Her gün B tane. O zaman A çarpı B kadar soru çözmüştür. Artı.
Sonra geriye kalan günlerde kaç gün bunu çözdü arkadaşlar? A gün. yedi gün vardı. O zaman geriye yedi eksi A gün kalır arkadaşlar. Tamam mı? Bak bunlar cepte. yedi eksi A gün kaldı çünkü. Ee, her gün ise C tane çarpı C. Şıklarda böyle bir şey var mı? Mümkün değil. A çarpı B artı şu C'yi dağıtıyorum. yedi C eksi A çarpı C. Hocam şurada ortak parantezi alırsanız olur. Aldım arkadaşlar, A parantezini aldım. Buradan B geldi. Buradan eksi C geldi. A artı yedi C olarak gelir. Bu var mı arkadaşlar? A çarpı B eksi C artı yedi C D şıkkında mevcut. Anlaştık mı? Biraz oyun oynamışlar bizimle. Geldim dördüncü soruya. Bir şirkette bulunan A tane ofisin her birinde B tane çalışan bulunmaktadır. Tamam. Bir süre sonra bu şirketten toplam C tane çalışanın ayrılması sonucu şirket yöneticisi her bir ofise D tane yeni çalışan almak zorunda kalmış. Ee, diyor ki son durumda şirkette kalan çalışanların sayısı A B C türünden. Başlangıçta ne vardı? A tane ofis vardı, B tane çalışan vardı her birinde. O zaman A çarpı B tane çalışan vardı. Daha sonra e, toplam C tane çalışan çıkmış. O zaman eksi C. Daha sonra arkadaşlar her bir ofise kaç tane ofis vardı? A tane vardı. A çarpı D tane çalışan. A çarpı D olması lazım. Tamam hocam, bunu istiyor bizden. Şu ikisini ortak parantezine al. A parantezinde B artı D. Bir de eksi C olması lazım. A çarpı B artı D eksi C. Hangisi de var arkadaşlar? E, C şıkkında mevcut. Anlaştık. Geldim beşe. Ha, ifadesi bir tam kare olduğuna göre A'nın alabileceği değerlerin çarpımı. Bir ifadenin bak burada zaten bak bir, bir, bir dışında başka bir şey yazılmamış. iki, üç yazılsa olmaz da şu anki bak bir yazıldığı takdirde şuradaki ortadaki kalan sayı var ya A. Bunun yarısını al. Diğer tarafın neye, neyine eşittir arkadaşlar? Ee, buradaki ifade diğerinin karesine eşittir. Neyin karesi dokuzdur? Hocam üçün. Ya da eksi üçün değil mi? A bölü iki eşittir eksi üç. Ortadaki ifadenin yarısı sağdaki ifadenin karesi. Neyin karesi dokuzdur? Hocam üç veya eksi üç. Hocam A buradan altı gelir. A buradan eksi altı gelir. Bu ikisinin çarpımı bize eksi otuz altı doğru cevabını verecektir. Anlaştık? Cevabımız E şıkkı. Geldim altıya. Uzun kenarı x santim, kısa kenarı y santim. He, yazalım ben bunları. Şurası x ve şurası y. Tamam. Dikdörtgen biçimdeki eş tahtalardan yapılan bir resim çerçevesinin görünümü aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi tahtadan yapılan çerçeve kısmının türü, e, santimetre kare türünden alanı? E tamam, bunları e, bulmak kolay. dört tane bundan var. Bir tanesini bulsam dört ile çarpsam yeter. Şuradakinin alanı nedir arkadaşlar? Kısa kenarı y, uzun kenarı x. O zaman x çarpı y. E, dört tane olduğu için dört tane x y olur. Cevabımız o yüzden B şıkkı. Hiçbir şey yok.
Geldik yediye. <clears throat> Aşağıda metre türünden boyutları verilen dikdörtgen biçimindeki bir halının çevresi on, on metre, alanı beş metrekare. Hmm, bak çevresi on metre, alanı beş metrekare. Alanı bulabiliriz hocam. X çarpı Y alandır. Bu da kaça eşitmiş? beşe. Hocam burası Y, burası X. Demek ki iki x artı iki y ifadesi eşittir çevre değil mi? Bu da kaça eşit? ona. Hemen bunları böl böl. Hocam x artı y eşittir beşe. Tamam, x kare artı y kare istiyor ya. Ne yapman lazım? Hemen buradaki ifadenin karesini alman lazım. Hocam buradan x kare artı y kare eşit, e, bir de şey var ne? Değil mi? Çarpımları iki katı. Hocam iki x y eşittir yirmi beş. Hocam şu ikisinin toplamını biliyor muyuz? Bak şuradaki ifadeyi bizden istiyor şunları. X çarpı y kaçtı? beş. iki ile çarpsam arkadaşlar on. Diğer tarafa attım. X kare artı y kare kaça eşittir? Tabii ki de on beşe eşit olması gerekiyor. Anlaştık mı? Güzel. sekize geldik. Kenar uzunluğu birim türünden olan e, bir kare şeklinde gö- e, gösterildiği gibi dört bölgeye ayrılıyor. Kareye. Hmm, tamam. Buna göre alan bantları kullanarak aşağıdaki özelliklerden hangisi ispatlanabilir? Hemen bakalım buraya. Hocam burası B, burası da B. Burası B kare. Buranın alanı. Tamam. Burası B ise buranın alanı A çarpı B. Tamam. Burası A arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Başka ne kaldı? Burası B olduğuna göre şurası da A'dır. Şurası B'dir. Şurası A'dır. Şurası A ve şurası A. Mavinin alanı A çarpı A'dan A kare. Şurası A ve şurası B ise hocam burası da A B yapar. Bir toparlayalım bakalım alanları. Hocam A kare var. Artı A B var. A B var. İki tane A B var. Sonra B kare var. Hocam bu neyin açılımı? A artı B'nin tam karesi sevgili gençler. Biz bunu ispatlayabilirmişiz. Hangisi var arkadaşlar? B şıkkında bu sorunun doğru cevabı mevcuttur. Anladık mı? Var mı soru? Güzel. Geldim dokuza. Kenar uzunluğu A artı B birim olan bir kare. Hı. E, şekildeki gibi dört bölgeye ayrıldığında bir numaralı bölge kenar uzunluğu A birim olan bir kare. Burası A ise burası da A'dır. Ve bu bir kare ise e, tamamı A artı B olduğunu söylüyor ya. O zaman buraya B kaldı. Hocam buralar A. Şuraya o zaman B kalmış oldu. Tamam mı? Bunu gördük. Hocam burası B. Burası B, şurası A. Tamam. Bu koşu sağlayan her A ve B sayısı için bunu ifade eden bölge hangisinin toplamına eşittir diyor. Hemen burayı bir açalım. Ya da şu bir numarayı, iki numarayı, üç numarayı, dört numarayı yazalım. Hocam A çarpı A'dan A kare. Hocam A çarpı B'den A B. Burası yine A B. Ve burası B çarpı B'den B kare. Burasını açtığım zaman hocam A kare eksi iki tane A B artı B kare. Dışarıda da iki A B var. Hocam bunlar uçtu. Ne kaldı? Tabii karesini yazmayı unuttuk. A kare artı B kare istiyormuş. Onu da arkadaşlar bir ve dörtten elde edebilirmişiz. Cevabımız bir ve dört, yani C şıkkı olması gerekiyor.
Geldik ona. Diyor ki bize bir kenarı x birim olan kare şeklindeki bir arsanın dört köşesinde bir kenarı y birim olan kare şeklinde eş evler yapılmıştır. Tamam bak buralar y y'ymiş. Tamam. Tamam da x x'miş. Tamam. Arsanın orta bölümüne bir evin beş katı kadar alan kaplayan. Bir tane ev ne kadar alan kaplıyor? Y çarpı y'den y kare. O zaman burası beş y kare. beş katıymış. Tamam. Bir havuz yapılmış ve geri kalan kısımlar yeşil alan için ayrılmıştır. Yeşil alan için ayrılan bölgenin alanı hangisidir? Hmm. İşte bizim e, karemizin kenarı neydi hocam? X'ti. Burası da x'ti. Alanı ne yapar hocam? X kare yapar. Tamam. Eksi diyorum. Çünkü biz buraya ev yaptık, havuz yaptık. Bunları çıkarsam geriye yeşil alan kalmış olur. Hocam bir ev ne yapar? Y kare yapar değil mi? Alanı y kare yapar. bir, iki, üç, dört tane var. O zaman eksi dört y kare. Eksi bir de havuzu çıkarmamız lazım. Havuz da beş y kareydi. Tamam. Geriye artık yeşil alan kalmış oluyor. Düzenleyelim. X kare eksi dokuz y kare. Hocam burada bir iki kare farkı var. Burada x eksi üç y çarpı x artı üç y ifadesi var arkadaşlar. Cevabımız o yüzden hangisi olacak? C şıkkı olması gerekiyor. Anlaştık? Harika. Geldik son sorumuza bu testteki. Kenar uzunluğu x birim olan bir küpün bir köşesinden kenar uzunluğu bir bölü x birim olan bir küp şeklindeki gibi çıkarılıyor. Ee, küplerin birer kenar uzunluğu arasındaki fark iki birim. He, bak burası zaten x ya. Burası bir bölü x olur küp olduğu için. Tüm kenarlar eşittir küplerde. O zaman x'ten bir bölü x'i çıkardığım zaman farkı diyor ikiymiş. Tamam. Yukarıda gösterilen cismin hacmi kaç birim küptür? Hacim. İşte buranın tamamının hacmi neydi arkadaşlar? X küptü. Tamam. Eksi ama bir parça çıkarılmış. O parçanın bir kenar uzunluğu kaçmış? bir bölü x. O zaman bir bölü x'in küpü sevgili gençler. Ha, bunu istiyor bizden. Tamam hocam. Buradaki ifade ne yapabiliriz sevgili gençler? Hocam bak birincinin x eksi bir bölü x diye açtın. Tamam. Hocam bu ifadede sonra x kare evet artı bu x'in çarpımı sadece x çarpı bir bölü x sonra artı diğerinin karesi yani bir bölü x'in karesi. Tamam. Senden bunu istiyormuş. Tamam harika. Hocam buradaki ifade zaten iki. Tamam. Gelelim şuradaki ifadeyi yakalamaya. Bak bunlar birbirini götür zaten bir kaldı orada. Sıkıntı yok. Sana lazım olan şu ikisi. Hocam şu ikisinin karesini al. Karesini al. Tamam. Bak orasının karesini aldığım zaman ne yapacaktır? Hocam x, onu da şu şekilde yazalım ya. X eksi bir bölü x'in karesini açalım. Bu ikiymiş. Hocam x kare eksi iki çarpı x çarpı bir bölü x artı ikincinin karesi bir bölü x kare. Bu da kaça eşitmiş? dört. Hocam bunlar bir götürdü. Evet. Attım bunu bu tarafa. Evet. X kare artı bir bölü x kare kaça eşitmiş? altıya. Artık bunun yerine altı yazabilirim. Hocam şunları toplamı altı. Bir de burada vardı yedi. Çarpı yedi. Cevabımız o yüzden on dört olarak gelmesi gerekiyor sevgili gençler. Umarım anlaşılmıştır. Faydalı bir video olmuştur. Diğer testimizde görüşmek üzere.